Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yarkin. Bugün sizlerle beraber G T A Story Mode'a ikinci bölümüyle beraberiz. Hatırlarsanız en son Simeon'un bir bölümünü yapıp tekrardan yani bir görevi daha gelmişti arkadaşlar. Ben de oraya gittim, şu an ona giriyordum ve videoyu başlattım arkadaşlar. Şimdi bekletmeden videoya geçelim.
Wait.
<coughs> Boy, I am his mentor.
Wait.
I am so proud of you.
What do you mean a mentor?
Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta, some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak, özür dilerim o yüzden.
Just go and get it.
Yani bir, bir görev yapıp bırakacağım.
The house is on, um, uh, Hampstead, uh, off Eclipse. It's an S U V, huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
I got you. Don't worry about it.
It's so good to see you, my boy. Hey, good luck in uh, law school, huh? So, Mister Kenneth, were we at uh, financing?
Evet, gidiyoruz. No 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 no. No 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 no. La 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 la. Evet, devam ediyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. <coughs> Evet, döndük. Vurma.
Hey, did you change your mind?
Ağrıyor pezevenk.
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Zaman.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Allah cezanı ha.
Oh, I am sure. You, you will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Do not talk to me about easy, you thief.
Ama ben bu adamı döverim. Vallahi döverim. Şimdi arkadaşlar şu an planı anlatıyorum. Adam diyor ki <coughs> evin içine gireceksin diyor. Ama diyor etrafı iyi kolaçan et diyor. Yani tırmanman gereken yerler falan olabilir falan diyor işte böyle arkadaşlar. Ee, yani şimdi yapacağımız şey şu. Ee, garaj kilitli diyor yani. Garaja bakma. Lot garaj diyor. Garaj kilitli yani diyor. Kafana göre takılıyor. Şimdi şuradan bir yerden çıkalım. Aa, çıktık baba. Aha. Tamam. Böyle diyor. Ee, less noisy diyor. Bu ses çıkarmamış olursun.
Çok yavaş kaldık böyle ya. Koşmak da istemiyorum. Pres. Tamam. Şimdi lot garaj dediğine göre bir saniye şöyle gidelim arkadaşlar. Evin içine girmemiz gerekiyor. Lot garaj dediğine göre garaj kilitli. Kapı mapı var mı? Kapıdan girebiliriz. Tamam, artık ses yapmıyoruz. Ha, kapı var. Kilitli. Oradaki de kilitlidir arkadaşlar. Ha, bize bir şey gösterdi ve burada bir araba var. Kasalı bir. O yukarı bakıyor. Yukarı mı çıkacağız?
That's just 'cause you have a massive gaper, bitch.
Oha.
Homo, you're dead. Dead! He said I had a massive... Jimmy called me a bitch!
Tried to knife attack me?
Allah cezanı ya, görmedi.
No one creeps on the J. <laughs> L O L, you suck Batman's dick.
Oh my God, seriously?
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar.
My brother is such a homo. I think he has a medical problem.
Şimdi araba aşağıda diye düşünüyorum.
Like more medical problems than the ones he's already been diagnosed with.
Allah cezanı.
Thank you, coach.
Lütfen şuraya gir. Girdim. Şöyle aha araba la, arabayı buldum.
You're a real pro, Santa.
Arkadaşlar bala götü arabayı bulduk.
A real...
Atla atla kaçalım hemen. Gidiyoruz. Aa, hemen gidelim. Evet, ev güzelmiş. Böylelikle Amerikan Los Santos'ta bir araba çalım görevini de bitiriyoruz. Geçenlerde bike, motor çalmıştık değil mi arkadaşlar?
Hey, Simeon, I got the ride, man.
Evet.
I'm coming back.
O motoru neresine soktu acaba bu adam?
Eh, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day.
Allah! Yıkıldı. Tamam, senin Simeon, senin bu arabaya ihtiyacın yok.
Eh, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Ve işim falan bitsin diyor. Bak kamera yaklaştı. Geri al. Oha!
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull. Uh, well, look around. You just keep driving where you're going.
Hey, come on, man. This was a
Easy.
this was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're...
My son diyor.
Watch it! You're working a credit fraud.
A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really <coughs> works. Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this businessman, he looked legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking...
Hey!
It's just between him and your fucking son.
Don't worry.
Me and Mister Yetarian. We'll work this out. That the place?
Yeah, this the place, man.
Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself.
Arkadaşlar konuşmalar olduğu için sessiz kalıyorum.
You can't be for real.
I look like a fucking joke to you.
Man, fuck my life, man. Fuck it.
Yeah, I still got this gun to your head.
Fast diyor, window'u kıracağız yani. Biz, biz birin bam amına koydum.
Man, shit!
No!
Franklin! What the fuck are you doing?
Arkadaşlar burada çok uzun animasyonları yani araları geçeceğim.
It's not exactly how it looks.
Video çok uzuyor çünkü.
I always tell Big for a job well done. But get out of here, kid.
Onu ayarlayana kadar arkadaşlar geç, geçeceğim yani.
You motherfucker!
Oha anamıza, aa buna geçtik.
See now, you...
Anamıza küfür etti. Şerefsiz. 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 Şerefsiz.
I know people, you know.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Be an honest criminal.
Punch. Punch. Koş. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Oh yeah. Tamam tamam tamam. Allah. Amık.
You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth five grand a month to you?
You fucking racist!
Oo.
I'm tell you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth five grand a month.
Oo.
Ah, he agreed to financing. I have his signature.
Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house?
I, I don't know. I...
That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit. Ugh. Don't make me have to come back here.
Of, tehdit etti vallahi. Dur gireceğim içeri. Orospu nerede? Bak kaybolmuş. Neyse. Arkadaşlar bu videonun kısa olacağını söylemiştim. Çünkü bayağı bir geç vakitte çekiyorum. Belki hatta yüklemeye başladığımda sabah bile belki yükleniyor. Sabah karşı belki yüklüyor olabilirim bu videoyu. Ee, <laughs> arkadaşlar bu duyurum da olacak. Ee, farklı videolarda gelecek arkadaşlar. Tabii ki de farklı serilere başlayacağım. Ama şu an o serileri arıyorum. Ee, bana aşağıda yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Tabii ki de o serileri çekmeye çalışacağım. Ee, tabii ki de arkadaşlar e, bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.